Dünyada bir yer var ki zaman burada başka akıyor. İnsanlar gülümsüyor ama gözlerinde binlerce yılın bilgeliği saklı. Sokaklar tütsüyle dolu. Dağlar tanrılara ev sahipliği yapıyor. Tanrıça olduğuna inanılan küçük bir kız çocuğu tahta oturuyor. İşte orası Nepal. Nepal kulağa sadece uzak bir Asya ülkesi olarak gelebilir. Fakat içine girdiğinizde bu ülkenin dünyadan ne kadar farklı bir yer olduğunu hemen fark edersiniz. Sınırlarını modern dünyayla paylaşsa da içinde bir başka zamanın akışı vardır. Burada teknolojinin yerini inançlar alır. Trafik kurallarından çok kadim gelenekler önemlidir. Bir sabah sokakta yürürken bir Budist rahiple göz göze gelirsiniz. Birkaç adım sonra Hindu töreninin ortasına düşersiniz. Başka bir gün ise daracık bir sokakta karşınıza çıkan küçük bir kız çocuğu halk tarafından yaşayan bir tanrıça olarak selamlanır. Bu belgeselde sadece Nepal'i değil, başka bir dünyanın nasıl yaşadığını göreceğiz. O dünyada doğayla mücadele değil, doğayla uyum esastır. İnsanlar Himalayaların gölgesinde doğar, yaşar ve ölür. Rüzgarla konuşan rahipler, dağlarla sohbet eden keşişler, her sabah tanrılar için dua eden tüccarlar ve geçmişle bugünün iç içe geçtiği dar sokaklar. İşte bu yüzden Nepal sadece bir ülke değil, bir deneyimdir. Bir zaman yolculuğu gibidir. Ve şimdi o yolculuğa başlıyoruz. Nepal'e gitmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Nepal'i anlamak için önce onun toprağına, dağlarına ve gökyüzüne bakmalısınız. Çünkü burada toprak sadece üzerinde yürünen bir şey değil, tanrıların evidir. Nepal, Hindistan ile Çin arasında sıkışmış gibi görünse de aslında bambaşka bir dünyanın kapılarını açar. Haritada küçük bir üçgen gibi görünen bu ülke yüz ölçümü açısından devasa değildir ama barındırdığı coğrafi çeşitlilik birçok kıtaya bedeldir. Çünkü burada düz ova da vardır, 8000 metrenin üzerinde dağlarda ve işte o dağlardan biri dünyanın çatısı Everest Dağı. 8848 metre yüksekliğiyle Nepal'in göğsünü göklere taşır. Nepal resmi olarak 7 coğrafi bölgeye ayrılır. Güneyde dümdüz uzanan ve tarıma elverişli Terai Ovası, Hindistan sınırına yakınlığı nedeniyle daha sıcak ve tropik iklime sahiptir. Orta bölgede ise tepelik alanlar yer alır. Burada yaşam vadilere sıkışmıştır. İnsanlar dağlara değil vadilere yerleşir. Ve kuzey. Kuzeyde ise dünya artık normal bir yer değildir. Çünkü burada Himalayalar başlar. Himalayalar yalnızca dağlardan ibaret değildir. Onlar aynı zamanda tanrılarla insanların buluşma noktasıdır. Budist ve Hindu inançlarında Himalayalar tanrıların yaşam alanı olarak görülür. Her bir zirve, her bir yamaç bir kutsallık taşır. Öyle ki Nepal'de bazı dağlara tırmanmak yasaktır. Çünkü o dağlar tanrıların mekanı kabul edilir.
Nepal'in ılıman ova ikliminden kutup soğuğuna kadar birçok iklim tipini bir arada barındırması burayı tam anlamıyla doğanın laboratuvarı haline getirir. Aynı gün içinde hem palmiye ağaçları arasında yürüyebilir hem de karla kaplı yamaçlarda donabilirsiniz. Coğrafya sadece fiziki bir özellik değil, insanların yaşam biçimini, inançlarını ve kültürlerini doğrudan belirleyen bir kader çizgisi gibidir. Bu topraklarda yaşamak doğayla bir savaşı değil, onunla bir dostluğu zorunlu kılar. Çünkü Himalayalar serttir ama adildir. Ona saygı gösterirsen seni bağrına basar. Ama kibirle yaklaşırsan 1000 yıllık bilgeliğiyle seni yutabilir. Nepal halkı bu dengeyi binlerce yıl boyunca öğrenmiş ve bu dağların hikmetini ruhlarına işlemiştir. Nepal'in coğrafyası sadece göz alıcı manzaralar değil, aynı zamanda binlerce yıllık yaşam biçimlerinin temelidir. Her bir dağ bir efsane, her bir nehir bir hikaye anlatır. Ve biz bu efsanelerin izinde ilerlemeye devam edeceğiz. Nepal'in tarihine bakmak yüzlerce yıl boyunca izole kalmış bir krallığın modernleşmeye zorlanan bir toplum haline nasıl dönüştüğünü görmek gibidir. Bu küçük dağ ülkesinin tarihi hem savaş hem de barışla doludur. Nepal'in en eski izleri antik Hindu ve Budist metinlerde yer alır. Rivayetlere göre Buda'nın doğduğu yer alan Lumbini bugünkü Nepal topraklarında yer alır. Bu da Nepal'in sadece jeopolitik değil aynı zamanda dini bir merkez olduğunu da gösterir. Tarih boyunca Nepal birçok küçük krallığın birleşmesiyle oluşmuş bir ülke oldu. Özellikle 18. yüzyılda Prithvi Narayan Shah adındaki bir kral bu küçük bölgeleri tek bir bayrak altında topladı ve modern Nepal'in temellerini attı. Yüzyıllar boyunca monarşi sistemiyle yönetildi. Fakat zamanla değişim kaçınılmaz oldu. 2001 yılında Nepal tarihinin en sarsıcı olayı yaşandı. Kraliyet ailesinin büyük bir kısmı sarayda çıkan gizemli bir silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Olay halk arasında derin bir güvensizlik yarattı. Bu trajediden sonra ülkede monarşiye karşı ciddi bir hareket başladı. 2008 yılında Nepal resmi olarak monarşiyi kaldırdı ve bir cumhuriyet haline geldi. Bu değişim kolay olmadı. Sokaklar karıştı, ordu ve gerilla güçleri çatıştı ama sonunda halkın iradesi galip geldi. Bugün Nepal genç bir demokrasi. Hala birçok sorunla uğraşıyor ama geçmişteki kapalı yapısına göre çok daha açık ve halk odaklı bir yönetime sahip. Nepal'in tarihine baktığınızda kadim bir geçmişin modern dünyaya direnişini görebilirsiniz. Bu da onu sadece ilginç değil, aynı zamanda ilham verici bir ülke yapıyor.
Nepal dediğin sadece bir inanç sistemi değil, bir yaşam biçimidir. Gün doğmadan önce tütsüler yakılır, eller göğe değil yere çevrilir. Çünkü burada tanrılar gökyüzünde değil, her yerde yaşar. Evde, pazarda, sokakta, hatta insanların gözlerinde. Nepal'in halkı ağırlıklı olarak Hindu ve Budisttir. Ama bu iki inanç sistemi öyle iç içe geçmiştir ki bazen bir tapınakta hem Buda'nın heykelini hem de Hindu tanrısı Shiva'yı yan yana görebilirsiniz. İnsanlar hem Buda'ya dua eder hem de Ganj'ın kutsallığına inanır. Burada inançlar ayrıştırmaz, birleştirir. Ama Nepal'i gerçekten sıra dışı yapan şey Kumari geleneğidir. Kumari yani yaşayan tanrıça. Her nesilde bir kez 4-5 yaşlarındaki küçük bir kız çocuğu seçilir ve onun bedenine tanrıça Taleju'nun girdiğine inanılır. Bu çocuk artık yürüyemez, konuşamaz, halka dokunamaz. Tapınakta yaşar, özel beslenir, her gün halktan saygı görür. Ama bir gün kanarsa, mesela bir adet döngüsüne girerse tanrılığı kaybeder ve her şey sona erer. Bu gelenek hem büyüleyici hem de sorgulatıcıdır. Modern dünyada çocuk hakları savunulurken Nepal'de küçük bir kız hala tanrıça olarak yaşatılıyor. Bu çelişki Nepal'in ruhunu en iyi özetleyen detaylardan biridir. Modern ile mistik yan yana. Ülkenin günlük yaşamına bakacak olursak kalabalığın içindeki sessizlik diyebiliriz. Nepal'in gündelik yaşamı kalabalık sokaklar ve daracık evlerle başlar. Ama dikkatli baktığınızda inanılmaz bir sadelik ve içsel huzur görürsünüz. İnsanlar az şeye sahiptir ama çok mutlu görünür. Sabahları sokaklar tütsü dumanına bürünür. Kadınlar kapı önlerine pirinç ile yapılmış küçük mandalar çizer, dua eder. Çocuklar çıplak ayakla okula gider. Sokaklarda futbol oynar. Yaşlılar sabahı dua ederek karşılar. Gün boyunca sessizlik içinde yürürler. Kimse acele etmez. Elektrik kesintileri hala sık yaşanır. İnternet bağlantısı kırsalda zayıftır. Ama kimse bunu dert etmez. Nepal'de anda kalmak dış dünyadaki tüm teknolojik bağlantılardan daha değerlidir. Katmandu gibi büyük şehirlerde motosikletler arasında hayatta kalma savaşı verirken kırsalda insanlar gün batımını izlemekle yetinir. Bu karşıtlık Nepal'in en çarpıcı yönlerinden biridir. Ülkenin bazı garip ve sıra dışı ritüellerine bakacak olursak, Nepal'in belki de en dikkat çekici yönlerinden biri garip ve tüyler ürpertici olabilecek ritüelleridir. Ama bu ritüeller burada tamamen normaldir, hatta kutsaldır. En bilinen tören tapınaktaki ölü yakma törenleri. Burası Katmandu'da kutsal Bagmati Nehri'nin kenarında yer alır. İnsanlar öldükten sonra buraya getirilir. Halka açık şekilde yakılır. Alevler yükselirken çocuklar nehrin kenarında oyun oynar. Hiç kimse ağlamaz. Çünkü burada ölüm bir son değil, ruhun özgürlüğüdür. Bir başka garip ritüel Gai Jatra. Bu ölen insanların anıldığı bir festivaldir ama matem yerine neşe doludur. İnsanlar ölülerini hatırlarken maskeler takar, dans eder, güler. Çünkü Nepal'de ölüm hayat kadar gerçektir. Nepal fakir bir ülke ama bu fakirlik ruhsal bir zenginlik ile dengelenmiş gibi. Ekonomi büyük bir oranda tarım, el işçiliği ve turizme dayanıyor. Dağcılık ülkenin en büyük gelir kaynaklarından biri. Everest'e tırmanmak isteyen binlerce turist sadece vize ve izin için binlerce dolar ödüyor. Bu da Nepal için büyük bir kazanç. Ama bu işin görünmeyen kahramanları var. Şerpalar. Onlar dünyanın en zor coğrafyasında en ağır yükleri taşıyan rehberler. Şerpa olmak burada bir meslek değil, bir yaşam biçimidir. El yapımı kumaşlar, ahşap oymalar ve Budist tesbihler hem turistlerin ilgisini çeker hem de yerel halk için geçim kaynağıdır. Küçük bir dükkanda saatlerce dua eden bir adam siz gelince içtenlikle gülümser. Çünkü para kazanmaktan önce size iyi enerji vermek ister. Nepal her geçen gün değişiyor. Yeni nesiller artık sadece dua etmiyor, teknoloji öğreniyor. Kırsalda hala internet çekmese de gençler TikTok çekiyor. Eski gelenekler modern hayatla yarışıyor ama şimdilik bu yarış eşit gidiyor. Bazı insanlar Kumari geleneğini artık terk etmek istiyor. Bazıları ise daha fazla turizm için doğayı feda etmeye razı. Bu da Nepal'in geleceği için kritik bir eşik anlamına geliyor. Ruhunu kaybetmeden modernleşebilir mi? Depremler, iklim değişikliği ve siyasi istikrarsızlık da gelecekteki en büyük tehditler arasında. Ama bu ülke binlerce yıldır ayakta ve insanlar hala mutlu. Nepal bir çelişkiler ülkesidir. Hem fakir hem zengindir. Hem eski hem yenidir. Hem mistik hem gerçektir. Ama en önemlisi insan kalabilmiş bir yerdir. Bir çocuk gülümserken bir tapınaktan çan sesi yükselir. Bir adam dua ederken motosiklet gürültüsü duyarız. Bir kadın dağa bakarak sabah duasını eder. Çünkü Nepal sadece coğrafi bir yer değil, ruhsal bir duraktır. Bu belgesel sadece bir ülkeyi değil, o ülkenin içindeki farklı bir zaman dilimini gezdi ve belki de bize şunu hatırlattı. Dünyada hala sessizlikle konuşan, dağlarda dua eden, çocukları tanrı gibi gören yerler var ve o yerin adı Nepal. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.